Öz verdik gelmeden aşk adına. Kınama beni yazdıklarımı okurken. Aşka batmış elim yüzüm, gülme ne olur. Söz kalbi kırar, sulh eder savaşı kalem, kıvılcım koca bir ormanı. Kınama beni. Cengaveri mağlup eder bir çift göz. Demir erir, vakit durur, sel basar gönlü. Kolun kanadın kırılır aşka düşünce. Karıncaya yetmez gücün. Bilge değilim ki geçsin sözüm. Çöle kar yağmaz, kanadı kırık kuş uçamaz. Kalbi olmayan sevemez, gideyim dersin, gidemezsin. Yol biter, yaprak kurur, insan düşer, insan yanılır, insan ziyandadır bilirim. Kötü değildir aşk, İnsan sevdikçe insan olur. Hikmetli sözlerim yok diye hor görme beni. Aşka batmışım, elim yüzüm sevda kokuyor. Aşka batmışım, elim yüzüm sevda kokuyor diye kınama beni. Kaç yoldan geri döndün, girdiğin kaç kapı bir gönle çıktı. Çayına kaç hüzün kattın, onu ararken kendini kaybettin mi hiç? Buğday mıydı, himmet miydi cevap? Sen mi büyüksün, gölgen mi? Varlığın kaç yokluk eder merhamet denizinde? Aşkın gergefine nakşedilen hangi motifsin sen sevda? Dünya mı senin içinde, sen mi dünyanın? Aşka inanmayan Leyla, Yusuf'u bilmeyen kaç kuyu gördün? Dünya mektebinde aşkı tahsil etmeyi seçtim ben. Ola ki aşktan, ola ki kendimden, ola ki kuyudan, zindandan ve mühürden ona çıkar yol. Onu bulan aşkı neyler değil mi? Onu bulan mührü neyler değil mi? Anla ne olur. Cahilliğime gözlerini kapa. Kelimelerimin yavanlığına sevgini kat. Engin dururca büyür kalp. Dil susarken öğrenir çoğu zaman. Sabır kul eder külü. Harami de imtihan olur, tacir de. Kınama beni ey, kınama beni.